Eğitimlerimiz süresince işlemleri daha hızlı gerçekleştirmek için klavye kısa yolları kullandık. Premiere içerisinde her komuta bir kısa yol atanmamıştır. Programı kullanırken kendimize özel kısa yollarda kullanmak isteyebiliriz. Premiere özel kısa yollar oluşturmaya ya da var olan kısa yolları değiştirmeye olanak sağlar. Bunun için Edit menüsü altında Keyboard Shortcuts bağlantısını kullanabiliriz. Bu bağlantıya tıkladığımızda sol bölümde komutları, sağ bölümde klavye kısa yollarını görebiliriz. Menüler altındaki üçgen ikonlarla aradığımız komuta ulaşabildiğimiz gibi arama kutusuna ilgili komutun ismini yazarak da ulaşabiliriz. Burada bir nokta daha belirtelim. Daha önceki sürüm olan CS 5.5 ya da Final Cut gibi bir video işleme yazılımının klavye kısa yollarına hakimseniz, Premiere bu yazılımların varsayılan tanımlı klavye kısa yollarına tümüyle geçiş yapmanıza da izin verir. Bunun için Keyboard Layout Preset seçeneğini açabilir ve değiştirebilirsiniz. İstediğimiz anda yine bu seçenek ile Adobe Premiere Pro CS6 klavye kısa yollarına dönüş yapabiliriz. Arama kutusuna örnek olarak trim yazalım. Yazdığımız anda yazılımın farklı bölümlerinde kullanılan komutlardan içinde trim geçen tüm komutlar listelenebilir. Örneğin sekansta trim edit komutunun klavyeden T kısa yoluna atandığı görülmektedir. Alt bölümlerde farklı trim seçeneklerinin de listelendiğini görebiliriz. Ripple Trim Next Edit to Playhead komutuna henüz bir klavye kısa yolu atanmadığını görüyoruz. Örnek olarak bu komuta bir klavye kısa yolu tanımlayalım. Shortcut bölümüne tıklayalım. Örnek olarak R tuşuna basalım ve atayalım. Bir sonraki komut olan Ripple Trim Previous Edit to Playhead seçeneğine W tuşunu atayalım. Bu aşamada başka bir komuta atanmış bir kısa yol kullanırsak alt bölümde buna dair uyarı da görüntülenecektir. Bir başka komut üzerinde daha deneme yapalım. Arama kutusuna loop yazalım. Farklı panellerde loop komutuna ait kısa yollar tanımlayabileceğimizi görebiliriz. Örnek olarak Source Monitor paneli altındaki loop komutuna kısa yol tanımlayalım. Shortcut bölümüne tıklayalım. L tuşunu atayalım. Alt bölümde bu tuşun farklı bir komuta atandığına dair uyarı belirecektir.
Bu aşamada uyarıyı göz önüne almadan işlemi onaylayabiliriz. Önceki komuta atanan klavye tuşu iptal edilip bu komut üzerinde varsayılan olacaktır. Clear düğmesiyle tuşu temizleyelim. Yerine Ctrl L tuşlarına basalım. Böylece diğer komuta atanan klavye kısa yolu da korunmuş olacaktır. Bu örneklere benzer olarak birçok kısa yolu değiştirebiliriz. Klavye kısa yolları üzerinde değişiklik yaptığımızda üst bölümde yer alan Keyboard Layout Preset bölümü Custom olarak değişecektir. Klavye kısa yollarımızı yedeklemek istersek Save As düğmesini kullanabiliriz. İşlemimiz bittiğinde OK düğmesiyle değişiklikleri onaylayalım. Atamış olduğumuz klavye kısa yollarını deneyelim. Ripple Trim Next Edit to Playhead komutunu yeni atadığımız klavye kısa yoluyla deneyelim. Zaman çizgisinde oynatma kafasını bir klibin sonlarına doğru ayarlayalım ve R tuşuna basalım. Oynatma kafasından sonraki kısmı kendiliğinden kesecek ve aradaki boşluğu da kapatacaktır. Benzer şekilde klibin baş bölümüne doğru oynatma kafasını ayarlayalım ve klavyeden W tuşuna basalım. Klibin baş tarafı oynatma kafasına kadar kırpılacak ve arada boşluk kalmayacaktır.